Merhaba de.
Merhaba.
Kuzenin var. Ee, daha yayında hiç kimse gelmedi.
Bakıyoruz.
Araştırıyorum. Oh my god. <laughs>
Biz çocuk değiliz.
Evet. Of.
Şunu mu açsana ya?
İşte elleme onu, elleme. Köpüşk ama. Sonra.
Ben de şu koltuk çekip bir oturalım ya.
Sesim geliyor mu ve kim var canlı yayında? Ha, yazabilir miyim?
Zaten görebiliyoruz ya. Yok yani bir kişi.
Lütfen canlı yayını beğenir misiniz?
Beğenin.
Ne yapıyorsun? Koy şunu şuraya. Sesim iyi geliyor mu?
Bu yayına ıı, işte sadece çocuklar katılır.
Susar mısın? Canlı, canlı yayınımda hiç kimse yok. Lütfen gelir misiniz? Tamam, herkes yaptım. Herkes mesaj atabilir.
Lütfen mesaj yazın. <clears throat>
Yani yorum yazın. Ben sıkılıyorum. Ben buraya konuşmak için geldim arkadaşlar. Canlı yayındaki birinci kişi kim?
Ya soru sorabilirsiniz ama kişisel konumlarımızda değil ya da fiziksel.
Yani.
Oyun hakkında. Evet, sadece P K X'de sorabilirsiniz.
Ve Roblox. Ama istediğiniz başka sorularda sorabilirsiniz. Sadece benim cevaplayabileceğim.
Lütfen mesaj yazın.
Mesaj yaz bence. Mesaj yazın değil.
Of, sıfır kişi kaldı. Neden yazmıyorsunuz?
Hadi kapat ya. Hiçbiri bok gelmiyor.
Kapat. Bir kişi geldi, dur.
Selam.
Merhaba.
Selam.
Hoş geldin.
Yazabilirsin bize. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Sonra e, kuralları açıklıyoruz. Küfür etmek yok. Bir tek P K X D ve Roblox soruları sorabilirsin.
Ve bazı başka sorular.
Fiziksel soru, fiziksel soruları sorma ve cinsel sorular sorma.
Ee, bu arada mesaj yazabilir misin ya?
Yani videoda, yani video diyorum. Çünkü video da çekiyoruz.
Yani bir de canlı yayını beğenirsen sevinirim.
Evet, geldik.
Merhaba. Merhaba.
Gitmişler.
Yanlış bir sorun çıktı, gittik. Bilmiyorum niye kimse yok. Daha yeni açtım işte, dört beş dakika oldu.
Ya bir saat falan sürer.
Yani. Bir saat mi? Bir saat mi? Ben arkadaşlarımı aradım. Hiç kimse gelemeyecek maalesef. Evet, tanıdım.
Kim?
Sen bilmiyorsun. <laughs>
Kim?
Yok bir şey, tamam mı? Evet, cevapları alayım.
Arkadaşlar ee, şu an
Ya niye canlı yayında hiç kimse?
şeyi beğenene, canlı yayını beğenene bir bilye.
<laughs> Yalan. Öyle bir şey yok.
Bu yumurtlayan kalem mi?
Hayır, silgi o. Ya niye hiç kimse yok? Beşinci dakikadayız bakın. Lütfen gelir misiniz? Ee, istiyorsan çağırabilirsin. Ya ama istiyorsan. Lütfen canlı yayını beğenir misiniz?
Hapşırdım.
Çok yaşa.
Sen de gör.
Zeynep bak. Ben ve sen.
<laughs>
Sallanınca çok güzel oluyor.
Evet, hiç kimse yok. Nasıl açacaksın ki keşfetimi?
Üstümüze karlar yağıyor.
Aynen kanka. Ben sıkılmış. Yapma. Çalıştırma.
Niye?
Çok ses çıkıyor.
<laughs>
Tamam. Tamam.
Abi canlı yayınımızda kimse gelmiyor ya.
Bir kişi var.
Anam. Lan.
<laughs>
<laughs>
Takma tırnak.
Takalım.
Benim takma tırnağım var ama gerçek. <laughs> Merhaba tekrardan. Lütfen canlı yayını beğenir misiniz?
Abi gelmiyorlar.
Senin uğursuzluğun. Sen senin uğursuzluğun.
Ya ne alaka? Ne alaka?
Benim canlı yayınımda bin kişi olurdu.
Yo.
Senin uğursuzluğun.
Ayşe. Ronaldo yanımızda olsaydı. Şu an uçuyordu.
Aynen kanka, Ronaldo bir de bizim eve gel.
Arkadaşlar yer kırıcı bilye.
Neyse. Merhaba tekrardan.
Bu da mı çok yakışıklı?
Bu Elif Aybala kardeşimin.
Bu da mı çok?
Evet.
<laughs> Niye yaptınız çok yapışkan?
Ya ne bileyim.
İçine bilye yapmışlar.
Of. Çok sıkıldım. <laughs> on dakika oldu, hiç kimse gelmedi.
Evet. İki kişi üç.
İki kişi geldi. Merhaba. Kim geldiyse. Merhaba. Merhaba. Canlı yayını beğenir misin bu arada?
Evet.
Ben de sıkılıyorum. Bir kişi geldi ama geri çıktı.
Kafa kırıcı bilgi.
Kafa kırıcı.
Evet, ben bununla birisinin kafasını kırarım mesela.
Bu arada kuzenimin de kanalına abone olmayı unutmayın tabii ki de.
Daha tanınmıyor bile.
<laughs> Ee, Gökalp T V yazarsanız çıkar. Ama YouTube bile bilmiyor kanalı. <laughs>
Evet, yani çıkmazsa hiç sinirlenmeyin. Benim gibi. Ben sinirleniyorum. Çıkmıyor.
Kuzenim çok sinirli benim.
Sinir hastası.
Oha, şunun üzerindekilere bak.
Evet.
Uy.
Kolonya. Babası babası şipidi şipidi şipidi.
<laughs>
Videolarım, bir tane uzun videom var. Çok iyi. İzlemeyi unutmayın. Çıkarsa.
Evet. Çok sıkıldım. Ben de ben de çok sıkıldım.
Canlı yayını mı kapatsak? Canlı yayını mı kapatsak diyorum.
Bilmiyorum.
Abi hiç kimse gelmiyor. Benim ben susuyorum. Ben sesimi çıkartınca herkes yayından çıkıyor.
Bu kadar. Neyse, hiç kimse gelmiyor. Ben yayını kapatıyorum. Biz yayını kapatmayı düşünüyoruz. Hiç kimse gelmiyor yayınımıza. Ya yılda bir canlı yayın açıyoruz. Onda da hiç kimse gelmiyor yani. Evet, dinliyorum. Sorabilirsin. Sen nereye bakıyorsun?
Kırmızı rengi.
Kırmızı renge mi? <laughs> Ben kişisel bilgileri canlı yayında söylemiyorum yani.
Fiziksel.
Fiziksel <laughs> fiziksel alakası yok neyse. Söylemiyorum yani. Bilmiyorum daha doğrusu, onu söyleyeyim yani. Ağır bir şeydi yani. Affedin.
Roblox ve P K X yani içinde başka soru soramazsınız.
Ya sorabilirsiniz ama sırın, sınırınızı açmayın, aşmayın. Bu arada kuzenim daha yeni şehre geldi.
Daha dün.
Anlamadım.
Diyor oğlum.
Ne diyorsun sen? Aa, bu arada anlamadım. Sana demedim, kuzenime dedim. Anlamıyorum. Lütfen daha açık bir şekilde yazar mısın? Ne diyorsun? Anlamıyorum. Kuzenime dedim bu arada az önceki şeyi. Bana mı? Hayır, yanımda kuzenim var. Kuzenim bir <laughs> Ne yaptın lan? <laughs> Kuzenimle bir arada konuşuyorum ya. Kuzenime diyorum bazı şeyleri.
Ben bunu çıkarttım.
İki kişi oldu ama geri gitti maalesef. Bu arada kuzenimin de...
Ben canlı yayından gidiyorum.
Ha evet. Sen nereye gidiyorsun?
Beni sevmiyorsanız mutlu olun.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Nereye? Ha tamam, git sen. Canlı yayından gidiyor. Tek bir kişi kaldı. Yazık bana. Sen hala P K X'te oynuyor musun? Şimdi cevaplayabilir miyim bilmiyorum. Ya ağır bir şeydi. Ha, sabah saat on gibi falan mı? Ağır bir şakaydı. Affedilmesi zor yani.
Ha, kuzenimle P K X'te oynarken ben biz gece de oynadık saat üç, üç gibi gece. bir iki e, sabah sanırım. Çünkü biz gece dörde kadar oturduk da biraz. Hani sen şey yazdın ya ce- şimdi cevaplar mısın dedin ya. İşte ben de, de dediğimi duydun mu? <laughs> Şanslısın. Benim bir tane daha hesabım var. O da hacker. Yani hacker derken böyle korkutucu bir şey değil. Ee, bunu ben oynuyorum genellikle evde olmadığım zaman. O hesap da acayip şanslı. Tekte paten çıkardım. Yani ilk çevirdiğimde paten çıktı. Sonra yani değerli neredeyse her şey var o hesapta. Yani biz onunla çok fazla konuşmuyorum. Yani bayağıdır konuşmuyorum yani. Hala küsüm. En son işte sanırım o şakayı e, senin bana o şaka yaptığın gün konuştum. Sanırım sadece hikayelerini görüyorum. O hesabı kullanıyorum ama daha beş seviye olduğu için. Ben hackerlık hacker yapıyordum. Sonra dünyama bir tane hacker geldi. <laughs> Seni mi engellemiş? İşte bana mesaj yazarken elleri titriyormuş falan filan, yazamıyormuş, yanlış yazıyormuş. Yani çok inandırmıyor artık böyle şeyler. Saat kaç bu arada? Tamam.
Ne? Anlamadım. Ha tamam. İşte neymiş, ben o gün işte çok ağladığım için o mesaj yazdı. Küstünüz mü falan yazdı. Ben de göz e, <laughs> ben de o da yanlışlıkla, bir dakika. O da yanlışlıkla beni aradı. Ağladığımı gördüğü için küstünüz mü dedi falan filan. İşte neymiş, benim ağladığım gibiymiş gözleri. Yani çok inandırmıyor artık böyle şeyler. Neyse. Ee, benim kapatmam lazım. Yani bugün başka gelir mi bilmiyorum. Ne anlamında ağladın? Yani ne için ağladın? Görüşürüz. Belki bugün tekrar canlı yayın açarım. Bay bay.